Yine pas evet vardı ama ilaçlama yaptınız.
Sivas'ta üreticilere tarımsal üretim planlama ve değişen bitkisel üretim destekleme programları hakkında bilgilendirme toplantısı yapıldı.
Tarım ve Orman Bakanlığımızın açıkladığı Tarımda Yeni Dönem, üretim planlaması ve yeni destekleme modeli üreticilerimiz için, Sivas için çok önemli bir programdır.
Toplantıya Vali Yılmaz Şimşek'le İl Tarım ve Orman Müdürü Seyit Yıldız da katıldı. Planlı üretim vurgusu yapan Vali Şimşek, yeni modelin hedeflerini paylaştı.
Hem bitkisel, hem hayvansal ve hem de su ürünleri üreticilerimizin geleceğe dair planlamalarını yapabildiği, aile işletmelerinin güçlendiği ve yönlendirici kriterlerle verim artışının sağlandığı bir sistem hedefleniyor bu modelle.
İl Tarım ve Orman Müdürü Seyit Yıldız da sürdürülebilir üretimin altını çizerek verim ve desteklere değindi.
Verilen tarımsal kredileri tamamen üretimin planlamasına odakladık. Hibe programları, sözleşmeli üretim, kayıtlılık, tarım sayımı, işlenmeyen arazilerin tarımsal üretime kazandırılması gibi konuları üretim planlamasının en önemli başlıkları olarak ortaya koyduk.
Konuşmaların ardından yeni modelin tanıtıldığı sunumlara geçildi. Toplantı soru cevaplarla tamamlandı.
Fark ödemesi desteklerinde sattığınız ürün.